Değerli basın mensupları, sevgili kamu çalışanları, öncelikle basın açıklamamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hep beraber kapısının önündeyiz. Maalesef buraya kadar gelmeye mecbur bırakıldık. Meteoroloji Genel Müdürlüğü çalışanlarına yapılan anayasal haksızlığı, hukuk ihlalini bir kez de Yüce Parlamento'nun önünde haykırmak istiyoruz. 2005 yılında Meteoroloji Genel Müdürlüğü çalışanlarına hava meydanlarında verdikleri meteorolojik hizmetlerden dolayı Eurocontrol'dan tahsil edilen paralardan havacılık tazminatı ödeniyordu. Her ne hikmetse 2011 yılında kamu kurumlarında denge tazminatı adı altında yapılan uygulamayla bütün kamu kurumlarına ek ödeme getirilirken meteoroloji çalışanlarının havacılık tazminatı da ellerinden alındı, havaya uçuruldu.
Tazminat hakkımız, söke söke alırız. Tazminat hakkımız, söke söke alırız. Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Değerli arkadaşlar, kamu görevlilerine yapılan ek ödemeler genel bütçeden yapılırken meteoroloji personeline yapılan havacılık tazminatı ödemesi, ki bu 2011 yılına kadar yapılmıştır, tamamen dış kaynaklı meteorolojinin verdiği fiili hizmetlerden tahsil edilen paralardan yapılmıştır. Meteoroloji çalışanlarına yapılan bu ödemelerden tek kuruş bütçeden aktarma yapılmamıştır. Bu çalışanların alın teriyle verdikleri hizmetin karşılığı olarak aldıkları bir paraydı.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
2011 yılında meteoroloji çalışanların elinden alınan havacılık tazminatı 2012 yılında bir kanun hükmünde kararnameyle Devlet Hava Meydanları İşletmesi personeline ödenmeye başlamıştır.
Devlet Hava Meydanları personeli de, Devlet Hava Meydanları işletmesi de aynı şekilde havaalanlarında vermiş olduğu hizmetler karşılığında Eurocontrol'den alınan bu ödeneklerden personeline ödeme yapmaya başlamıştır.
Meydana var da bize yok mu? Meydana var da bize yok mu?
Bu ödemeler
Bize yok mu?
Bu ödemeler halen yapılmakta olup hava meydanları personeline aylık ünvanlara göre, görevlere göre 500 TL ile 3750 TL arasında değişmektedir. Bakın, Sayın Maliye Bakanı diyor ki 2015 yılında memura 3+3 vereceğiz. Neden? Bütçe imkanlarımız sınırlı. 2014 yılında Yetkili Memur Konfederasyonu sözleşme imza attı. Enflasyon farkı vermeyeceğiz. Neden? Bütçe imkanlarımız. Ben Sayın Bakan'a sesleniyorum buradan. Sayın Bakan, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne Eurocontrol tarafından 2013 yılında 57 milyon 500 bin TL para aktarılmıştır. Bu paranın yarısı dahi personele dağıtılsa yaklaşık kişi başına aylık 850 TL ödeme yapılması gerekiyor. Kaynak yoksa peki bu ne? Bu kaynak değil mi? Değerli arkadaşlar.
Tazminat hakkımız, söke söke alırız. Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Bu konuda hangi makama gitsek, hangi hükümet yetkilisine gitsek evet haklısınız diyorlar. Biz 2005 yılında bunu ödüyorduk, 2011 yılında kaldırdık. Şimdi tekrar koyacağız. Bir senedir bize aynı hikayeyi anlatıyorlar. Biz artık hikaye dinlemek istemiyoruz. Değerli arkadaşlar.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Hep olumlu mesajlar veriliyor ancak ne olan biten bir şey var ne de personelin cebine giren bir şey var. Biz artık bu konuda somut adımlar atılmasını istiyoruz. Bunu yazdan başladılar söylemeye, parlamento açıldı. Hakimlere, savcılara, akademisyenlere maşallah bol bol dağıtılıyor, kanunlar çıkıyor, görüşmeler yapılıyor. Ancak meteoroloji çalışanlarının talebi olduğunda bunun için kanun çıkarılması gerekiyor. Ya kanunu çıkarın, kanundan biz çıkaracağız. Elinizi tutan mı var Allah aşkına?
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu paraları Eurocontrol'den Hem yaptığı hizmetlerin karşılığında kullandığı araçların bedeli olarak hem de personel gideri olarak alıyor. Yani Eurocontrol bu paraları personele ödensin diye gönderiliyor. Bu paralar personele ödenmeyerek burada hukuk çiğneniyor. Burada suç işleniyor. Yani illa biz devletimizi gidip başka yerlere mi şikayet edelim? Neden bizi bu durumlara bırakıyorsunuz? Neden hakkımızı, hukukumuzu illaki peşinize düşmemiz gerekiyor? Biz artık yeter diyoruz arkadaşlar. Bu konuda yargıya başvurduk. Yargı başvurumuz da devam ediyor. Biz tazminatımızı bugün derhal istiyoruz arkadaşlar.
Tazminat hakkımız, söke söke alırız. Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Değerli arkadaşlar, bu haksızlığı protesto etmek için, Yüce Parlamento'nun dikkatini bu konuya çekmek için şu balonu Yüce Parlamento'nun semalarına bırakıyorum. Belki sesimiz gitmeyebilir ama eminim sayın vekillerimiz havada bu balonu mutlaka göreceklerdir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Açıklamamıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.